Almanya aile birleşimini durdurdu. Almanya'ya iltica edecek kişilere diyor ki gelme. Çok hızlı sınır dışı etmek. Kişiler aile birleşimi yapamayacaklar. İşten çıkartma hakkı, göç etmenize izin verilmiyor. Gerçekten bugün hava kapalı ama çok güzel bir hava. Almanya'da tatil gününde çekiyoruz bu videoyu. Perşembe günü Babalar Günü. Bu vesileyle bütün babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Almanya'da Babalar Günü biraz farklı kutlanıyor. Tebrik ediyorum. Siz bunu yarın izleyeceksiniz. Bir, bir gün önce çekmiş oluyoruz.
Almanya gündeminde bu hafta göç politikalarındaki sınırlamalar, sosyal yardımların geleceği ve vatandaşlık şartlarına dair tartışmalar öne çıkıyor. Tüm bu gelişmelerin mevcut göçmenleri hem de Almanya'ya yeni gelmek isteyenleri nasıl etkileyeceği merak konusu. Şimdi size birkaç soru yönelteceğim. Yanıtlarınızı en fazla bir dakika içinde vermenizi rica edeceğim. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Türk vatandaşlarının sınır dışı edilme oranı geçmiş yıllara göre iki katına çıktı. Bu artış ne anlama geliyor? Bir gözdağı mı verilmek isteniyor?
Tam olarak senin sorunun son bölümü aslında. Bir gözdağı verilmek isteniyor. Yani Türkiye'den Almanya'ya iltica edecek kişilere diyor ki gelme, biz sana kabul vermeyiz, iltica etme. İlticayı cazip bir yöntem olmaktan çıkartmak için daha iltica etmemiş ama gelip iltica etmek isteyenlere gelirsen başına bunlar gelir şeklinde bir gözdağı verilmek isteniyor. iki bin yirmi üç yılında sınır dışı edilen insan sayısı beş yüz on beşti. iki bin yirmi dört yılında bin seksen yedi oldu. İki katından da fazla arttı. Daha trajik bir rakam vereceğim. iki bin yirmi beşin ilk üç ayında beş yüz altmış tane Türk vatandaşı sınır dışı edildi. Türk vatandaşı Türk, Türk vatandaşı Kürt, Türk vatandaşı Arap, Türkiye Arapları, Türkiye Kürtleri, Türkiye Türkleri. Özetle bir gözdağı verilmek isteniyor mu? Evet, gözdağı verilmek isteniyor. Almanya'ya kaçak yollarla gelmeyin denilmek isteniyor.
İltica eden Türk vatandaşları çok hızlı ret alıyor. Neden?
Bunun sebebi Suriye dosyasına bakan binlerce memurun boşa çıkmış olması. Çünkü Suriye ile ilgili iltica dosyaları durduruldu. Durdurulduğu için de bu memurlar boşa çıktı. Bu memurlara Türk vatandaşlarının dosyalarına bakma görevi verildi. Ama Türk vatandaşlarının iltica taleplerini çok hızlı sonuçlandırmak, çok hızlı red kararı vermek, akabinde de çok hızlı sınır dışı etmek. Bu aslında birkaç gün önce benim yayınladığım Alman hükümetinin gizli planı dosyası. Almanya bununla gizli bir plan ortaya koymuş oldu. Türk vatandaşlarını hızlıca sınır dışı etmek istiyorlar. Zaten sınır dışı oranları bunu gösteriyor. Suriye dosyasına bakan bütün memurları Türk vatandaşlarının dosyalarına vererek burada süreci hızlandırıyorlar. Eskiden birkaç yıl süren iltica dosyaları artık birkaç ayda sonuçlanıyor. Sonuçlandıktan sonra da tabii ki sınır dışı işlemi başlıyor. Amaç bunu sağlamak.
Almanya aile birleşimini en az iki yıl durdurma kararı aldı. Bakanlar Kurulu tarafından kabul edilen bu düzenleme kimleri nasıl etkileyecek?
Evet, son günlerin en popüler konusu, en can sıkıcı konusu. Almanya aile birleşimini durdurdu diye başlık attığımızda seyircilerimiz kızıyor. Vay, biz aile birleşimi bekliyorduk, sen bu başlıkla bizleri yanılttın. Ama özeti bu. Almanya aile birleşimini durdurdu. Ama ikinci dereceden koruması olan kişiler için durdurdu. Ben başlığa ikinci dereceden koruması olanlar diye yazıyorum ama sen onun ne anlama geldiğini bilmediğin için yine de endişeleniyorsun. Aile birleşimi yapacak olan herkesin endişelenmesi son derece doğal. Aile birleşimi yapacak olan herkesi endişelendiren bu durum herkesi ilgilendirmiyor tahmin edileninin aksine. Aile birleşimi yapan ikinci dereceden koruma almış kişileri ilgilendiriyor. Kimdir ikinci dereceden koruma almış kişiler? Bunlar ülkeleri güvenli olduğu halde.
Yanıtınız yetişmeyecek, ek süre veriyorum.
Evet, teşekkür ederim, iyi oldu. Çünkü bu konu önemli, biraz aşacağım süreyi. Bunlar ülkeleri güvenli olduğu halde iltica etmiş ve koruma almış kişiler. Kendisiyle ilgili herhangi bir takibat, insan hakkı ihlali yok. Ancak ülkesi güvenli olmadığı için Afganistan gibi, Suriye gibi, Ukrayna gibi kendilerine koruma verilmiş. Yani ülkendeki güvenlik durumu ortadan kalktığında ülkene dönebilirsin diyor. Birinci dereceden koruma değil, ikinci dereceden koruma veriyor. Bu kişiler normalde yılda on iki bin adet aile birleşimi yapabiliyordu bu aileler. Yani bu ailelerde de sınırsız aile birleşimi yok. Yılda on iki bin adet, ayda bin adet. Ayda bin adet aile birleşimini kimin yapacağı deyim yerindeyse lotaryayla, kurayla belirleniyordu. Orada da bin kişi başvuruyor, altı yüz yedi yüz kişi kabul alıyordu. Şimdi bu aileler için aile birleşimi sürecini iki yıl boyunca durdurdular. iki yıl boyunca ikinci dereceden koruma almış kişiler aile birleşimi yapamayacaklar. İstisnalar yok mu? Var. Hasta kişiler, kadınlar gibi tanımlanmamış bu istisna. İstisnalar hükümetin inisiyatifiyle mevcuttur diyor. Ama bu istisnanın nasıl olacağı belirlenmemiş. Aile birleşiminden sadece ikinci dereceden koruma almış kişiler etkileniyor. Peki kim etkilenmiyor? Nitelikli işçiler etkilenmiyor. Gurbetçi aileleri etkilenmiyor. Almanya'ya D tipi vizeyle gelenler etkilenmiyor. Çalışmak için gelenler etkilenmiyor. Birinci dereceden koruma almış kişiler etkilenmiyor ki Türkiye'den koruma alan kişiler genellikle birinci dereceden. Neden? Türkiye güvenli bir ülke. Türkiye'de herhangi bir güvenlik tesisatı problemi yok. Almanya için Türkiye güvenli ama seninle ilgili bir insan hakkı ihlali varsa, sana özel bir güvensizlik durumu varsa koruma izni veriyor. Bu da birinci dereceden koruma alıyor. Yani Türkiye'den iltica edip başvuranlar için de geçerli. Sadece Suriye, Ukrayna, Afganistan gibi ya da başka ülkelerde ülkesi güvensiz olup kendisiyle ilgili herhangi bir takibat olmayan ikinci dereceden koruma almış kişilerle ilgili bir durum bu.
üç yılda vatandaşlık hakkının kaldırılmasıyla Almanya'da kimler için vatandaşlık daha da zorlaşacak?
üç yılda vatandaşlık hakkının kaldırılmasıyla öncelikle Almanya'da üç yılda bulunan ve C bir düzeyinde Almanca bilen entegre olmuş kişiler turbo vatandaşlık adı verilen bir modelle vatandaş olabiliyorlardı. Bu kişiler artık vatandaş olamayacaklar üç yılda. Ama bu kişilerin beş yılda vatandaş olmasının önünde hiçbir engel yok. Bu bir skandaldır bana göre çünkü hükümet ortağı Sosyal Demokrat Parti bir önceki hükümetin de ortağıydı. Bir önceki hükümetin ortağı olarak bu yasayı çıkarmıştı. Yani kendi çıkardığı yasayı yine kendisi Bir başka ortakla beraber iptal etti. Burada üç yıllık mesele iptal olur, gider beş yılda alırsın, sorun değil. Burada yeni hükümetin göçmenlere bakış açısını göstermesi açısından bu son derece önemli. Yeni hükümet göçmenlere oldukça ters bakıyor. Bu da bunun işareti. üç yılda vatandaşlık imkanı halen mevcut. Çünkü meclisten geçecek, eyaletler meclisinden geçecek, Cumhurbaşkanı onaylayacak. Halen yürürlükte, bir an önce şartları taşıyorsanız başvurun. Bu vatandaşlık imkanını kaçırmayın.
Almanya'da Bürgergeld reformu kapıda. Bu reformla vatandaşlık maaşı gibi yardımlar tamamen kalkacak mı?
Hayır, ben Bürgergeld'de sosyal yardıma bir şey olacağını düşünmüyorum. Sosyal yardımların Almanya'da kaldırılması olası değil. Bunlar sadece kötü propagandalar, kaldırılacak diye reklam yapmalar ya da insanları korkutmadan ibaret. Almanya'da Bürgergeld kaldırılmaz ama bu biraz rehabilite edilecek. Yani kimler alıyor, hangi şartlarda alıyor, alanlara neler yapılıyor öyle. Ben birkaç tane dosya gördüm. Eskiden mesela sana Bürgergeld sosyal yardım, Arbeitslosengeld iki veriyor idi. Bir yıl, iki yıl boyunca veriyordu. Artık üç ayda, dört ayda, beş ayda bir güncellemek üzere veriyor. Yani diyor ki ben güncelliyorum, beş ay sonra durumuna bakacağım. Şartları taşıyor isen vermeye devam edeceğim. Aksi halde vermeyeceğim diyor. Ben Almanya'da sosyal yardımlar kaldırılıyor haberlerine itibar edilmemesini temel olarak tavsiye ediyorum.
Yurt dışından gelen işçilerin modern köle muamelesi gördüğü eleştirilerini sıkça duyuyoruz. Göçmenler ile burada doğup büyüyen çalışanlar arasında nasıl farklar var?
Hiçbir fark yok aslında. Hiçbir fark yok. Türkiye'den gelenle Almanya'da doğmuş büyümüş Alman vatandaşı bir bireyin işçi hakları açısından hiçbir fark yok. Yani işçinin bütün hakları sabit. Nedir? Vollzeit çalışan, tam zamanlı çalışan kırk saat haftalık çalışır. kırk saatten fazla çalışmaz. Çalışırsa ücret alır. Haftada beş gün çalışır ya da altı gün çalışması isteniyor ise günde sekiz saat çalışmaz. Bu yine bu şekilde bir işlem görür. Onu işten çıkartma hakkı Türkiye'den gelen için de Alman vatandaşı olan için de aynı. Dünyanın her yerinde işverenler işçileri işten çıkartabilirler. Eğer haksız yere işten çıkartılmışsa ve işverenin durumu müsaitse tazminat hakkı dünyanın her yerinde mevcut. Bu arada bir fark yok. Almanya'da yaşayanlar bu durumu biraz polemik konusu yapıyorlar ve acite ediyorlar. Modern köle diye bir şeyin olduğuna asla inanmıyorum.
Son iki soru izleyicilerimizden geliyor. Almanya'da kimler daha kolay iş bulabiliyor? Hangi profiller daha şanslı? İş bulma havuzunuz bize ne tür fırsatlar sunuyor?
Almanya'da yaşayıp iş bulmayla Türkiye'de yaşayıp iş bulma arasında çok fark var. Türkiye'den gelip Almanya'da iş bulabilmek için bir defa mükemmel derecede Almanca'ya sahip olmak şansınızı çok arttırıyor. Ama Almancanız mükemmel olsa da bazen olmayabiliyor. İşveren siz Türkiye'de olduğunuz için sizi istemiyor. Ancak Almanya'da iseniz, iş bulamıyor iseniz bu büyük ihtimalle sizin kabahatiniz olabilir. Çok fazla ayrıntıya, detaya takılıyor olabilirsiniz. Almanya'da bir birey ben iş bulamıyorum diyor ise ona biraz şüpheyle yaklaşmak lazım. Çünkü bütün şirketler çalışacak personel arıyorlar akın akın. Bizim iş bulma havuzu sizleri işe yerleştirmek için kurmuş olduğumuz işverenleri ve Almanya'daki kişileri entegre edip birbirleriyle eşleştirdiğimiz bir sistem. Bu sistem Almanya'da olan herkese açık. Türkiye'dekiler de son zamanlarda başvurabiliyor ama bunun için belli ön koşullar olması gerekiyor. Ben yüksel nokta de isimli web sitesinde ayrıntılı açıklama var, bakabilirsiniz.
kırk beş yaşındayım, iş bulmak istiyorum. Ancak dört bin beş yüz euro maaş şartı gibi engellerle karşılaşıyorum. Benim durumumdaki bir aday bu engelleri nasıl aşar? Gerçekten bir yolu var mı?
Almanya'ya göçle ilgili bir yaş sınırlaması yok. Her yaşta Almanya'ya göç edebilirsiniz. Ancak kırk beş yaş ve üzerindeyseniz o zaman ek bazı teminatlar sunmanız gerekiyor. Bu teminatlardan ilki, mavi kartlı iseniz dört bin elli euro maaş kazanmanız lazım. Mavi kartlı değilseniz dört bin dört yüz elli euro maaş kazanmanız lazım. Aksi halde kırk beş yaşının üzerinde bir birey olarak göç etmenize izin verilmiyor. Şayet göçle ilgili durumunuz çok aranan mesleklerden bir tanesiyle örtüşüyor ise üç bin altı yüz elli euro maaş alarak çok aranan mesleklerden kırk beş yaşında da olsanız Almanya'ya mavi kart kapsamında göç edebilirsiniz. Mavi kart. Mavi kart değilse yine dört bin dört yüz elli euro olması gerekiyor. Mavi kart yaparken bir teminat sunmak mümkün değil. Ama mavi kart yapmazken teminat sunabilirsiniz. Yani maaşınız dört bin euro, arada beş yüz euro var. O beş yüz euroyu teminatla kapatabilirsiniz. Buna dair ayrıntılı videolarım YouTube kanalımda mevcut, izleyebilirsiniz.
Bugün Avrupa gündeminden öne çıkan konuları birlikte değerlendirdik. Bir dakikalık yanıtlarla seri bir formatta sizinleydik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere.
Evet, çok teşekkür ederim. Benim için de güzel bir deneyim oldu bu. Güzel bir havada, yeni bir ortamda çekim yapmış olduk. Gelecek hafta sekiz soruda Avrupa'da programında yeniden buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.